Umut Vurdevir stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Umut Bey, merhabalar.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Şimdi siz aslında deprem bölgesinde sigorta şirketleri üzerinden restorasyon yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Saha çalışmalarınız neler? Toparlanma noktasında orada nasıl faaliyetler yürütüyorsunuz?
Şu anda işte depolarımızda, afet bölgesindeki depolarımızda gerekli emtiaları kurtarma, fabrikanın makinelerin, demirbaşlarını ağır hasarlı binalardan maddi zararı en azından ülkemiz ve sigortalar adına en aza indirmek açısından kurtarma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tabii ki ağır hasarlı binalar, bunun çok titizlik gerektiren işlemler, can ve mal güvenliğine öncelik görüyoruz. Bununla ilgili de gerekli önlemleri alıp ağır hasarlı binalardan, meskenden ürünleri, emtiaları çıkartmaya çalışıyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz.
Nedir peki şu an sahadaki durum? Ne görüyorsunuz?
Hızlı bir şekilde yaralar sarılmaya çalışılıyor. Yani biz en azından kendi ekibimizi, 40 kişilik bir ekibimiz var. Makine parkurumuz aynı şekilde sayıyla eşit. Daha hızlandırmaya çalışıyoruz ama tabii ki de çok çok kolay değil. Çok ince ve titizlik gerektiren işlemler. Bununla ilgili de elimizden geleni bizler de diğer arkadaşlarımız da yapmaya çalışıyorlar.
Bölge olarak en çok nerelerde sıkıntı görüyorsunuz peki fabrikaların ağır hasar aldığı?
Maraş, Hatay, Adıyaman, biz ağır hasarlı binaları burada. Ağır hasarlı binalarda işlemleri genellikle bu bölgelerde, bu illerde yapıyoruz. Zor olan taraflar en azından işlem olarak bu bölgelerde, bu illerde. Tabii ki de biraz daha o bölgelerde, bu illerimizde daha da zor oluyor depremin yankıları.
Biraz şimdi hani sigorta kapsamını sorayım. Yani sigorta kapsamında olan yerlerde siz sahaya iniyorsunuz ve hani bu bir hasar ödemesi şeklinde değil, kendiniz mi yapıyorsunuz burada güçlendirmeyi, restorasyonu?
Evet, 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 evet. Şimdi o süreç şöyle oluyor, şöyle oluyor. Şimdi bu illerimizde büyük bir afet bu. O yöresel